Onun şefaatine Allah hepimizi nail eylesin. Dedik ya, sahabe çok peygamberin sünnetine aşıktı. Sadece kılık kıyafet noktasında değil. Bir şey diyorsa bitti. Bakın arkadaşlar, Peygamberimizin yine büyük sahabelerinden Abdullah İbni Ömer. Buna misal olsun diye anlatıyorum. Abdullah İbni Ömer ne demek? Ömer'in oğlu Abdullah demek. Abdullah İbni Ömer yani Ömer'in oğlu Abdullah. Hazreti Ömer'in oğlu. Dört tane meşhur Abdullah var kitaplarda. Onlardan bir tanesi. Alim bizzat, Peygamber'e en çok benzeyen, hatta o kadar ki Peygamber Aleyhisselam'ın vefatından sonra arkadaşlarla bir yerden geçiyor. Bir tane kaya parçası gördü orada. Gitti onun yanına şöyle, onun şöyle etrafında döndü. Bir daha arkadaşların yanına geldi. Dediler, ey Abdullah neden böyle yaptın? Dedi ki Resulullah hayattayken onunla beraber buradan geçiyordum. Onun etrafında böyle bir tur attı, sonra yanıma geldi. Neden yaptığımı sormadım. Sırf Resulullah bunu yaptığı için yaptım. İstedim ki ayağı onun ayağının değdiği yere değsin. İşte sahabe bu. O kadar sevmişler. O kadar gönül vermişler Peygamberimize. Peygamberinin vefatından sonra Abdullah İbni Ömer tabi evlendi, çoluk çocuk sahibi oldu. Oğlu adı Bilal. Bilal'i evlendirdi. Arkadaşlar Bilal'in hanımı bir gün kayınpederine yani Abdullah İbni Ömer'e şikayete geldi. Oğlunu şikayet ediyor. Baba buyur kızım. Senin oğlun Bilal var ya, heh, beni Mescid-i Nebevi, Nebevi'ye göndermiyor. Ne namaz kılmaya gönderiyor, ne sohbet dinlemeye gidebiliyorum. Oğlum diyor ki kadın mescide gitmeyecek. Kadın bundan dertlenmiş. Halbuki dinimizde kadınlar camiye gidemez, sohbet dinleyemez, namaz kılamaz diye bir yasak yok. Tabi oğlunu çağırıyor. Diyor ki oğlum neden böyle yaptın? Ben diyor izin vermiyorum. Baba ben izin vermiyorum. Kadın dediğin evinde oturacak. Ne işi var mescitte, camide? Abdullah İbni Ömer diyor ki oğlum Resulullah hayattayken buyurmuştu ki kadınlarınızı Allah'ın evine gitmekten alıkoymayın. Kadınlarınızı, hanımlarınızı, kızlarınızı mescitlere, camilere gitmekten alıkoymayın buyurdu Peygamberimiz hayattayken. Ya Resulullah öyle buyurdu ama baba diyor ama ama dedi, lakin dedi Hazreti Abdullah İbni Ömer'in tepesi attı. Kaşlarını çattı, sözü kesti. Dedi yıkıl git karşımdan gözün görmesin seni. Ben sana Resulullah böyle buyurdu diyorum, sen bana ama diyorsun. Sen bana fakat diyorsun, lakin diyorsun. Peygamberin sözü üzerine söz söylüyorsun. Yıkıl git dedi, karşımdan bir daha gözün görmesin seni. Hadisi rivayet eden Ahmed İbni Hanbel diyor ki ömrünün sonuna kadar bir daha oğluyla konuşmadı. Ömrünün sonuna kadar.